Kapatıyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin selavat.
Allahümme salli ve sellem.
Dima kaç oldu ders?
Cismaniyet oldu.
Ha, cismaniyette miyiz?
Cismaniyet abi.
Tabii tabii.
Ha, ben dima açtım.
Yok abi.
Ha, cismaniyet.
Tabii abi.
Ha.
Gül Goncası'nı okudunuz ama oradayız yani.
19. defter.
19. defter 120.
19. defter olacak abi.
sayfalardayız abi.
Ha, 19. Ben önüme bakar mısın bak, dima. Tamam, tamam. Vay be, ben Subhanallah. Dima, siz dimacısınız ya. Ha?
Dima'dan buralara geldik abi.
19. defter, vay vay. Ya şu vahiy var ya vahiy. Kadın erkek herkes merak ediyor ya. Kadın herkes vahiy. Ya sanki zannediyorlar ki ben gizliyormuşum, çözmüşüm. Yok. Bilmiyorum. Niye? Kardeşim ben emin olmadığım bir şey demem. Dediğimse yanlış da olsa eminim. Ve ona şöyle diyorum. Doğrudur demiyorum bulduğum şeye. Doğrusu bulunana kadar bu yanlış doğrudur.